Temu'dan 0 TL'ye aldığım ürünlerim geldi. Şimdi hep beraber bu ürünleri inceleyelim. Evet, ihtiyaçlarımızdan biri olan araç süpürgesi. Arkadaşlar, çekim gücü o kadar güzel ki bakın. Elinizden bile net bu kadar belli oluyor. Gerçekten araçlarımızda çocuklarımız varsa eğer ki çok ihtiyaç duyduğumuz bir ürün. Evet, eşlerinizle sürpriz yapmak isterseniz böyle çok amaçlı böyle anahtar alabilirsiniz arkadaşlar. Temu'dan 0 TL'ye aldım. Çok ihtiyaç duyduğum ütüm geldi. Gelin sizlere ütümün marifetini göstereyim arkadaşlar. Şunu şöyle pürüzsüz ütülediğine bakar mısınız? Muhteşem değil mi? Evet, Temu'dan 0 TL'ye aldım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çocuklarınızın da ihtiyacı olan kıyafetler o kadar kaliteli ki. Sizler de Temu'dan 0 TL'ye bu ürünlere sahip olmak istiyorsanız
Biyografimdeki linke tıklayarak Temu'dan 0 TL'ye aldığım ürünleri gösteriyorum. Eğer sizler de bu ürünlere 0 TL'ye sahip olmak istiyorsanız yukarıda verdiğim kodu arama butonuna yazacaksınız. DXR 6827 koduyla 0 TL ürünler.
Evet, Temu'dan 0 TL'ye aldığım asıl en çok ihtiyaç duyduğum ürünüm arkadaşlar buhar makinesi. Bu buhar makinesinin ne kadar etkili olduğunu sizlere göstereceğim. Sizlere buhar makinemin ne kadar etkili olduğunu göstermek adına gördüğünüz gibi evde ne kadar yani ocakta biriken kir, yağ, pas varsa çıkarttı gördüğünüz gibi.